Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos'un en son versiyonu Kronos M F iki yüz modeli. Cihazımız sekiz programla altın, gümüş, bronz, boşluk, su, dere yatağı, kaya kasası, ayrıyeten de para bulma özelliğine sahip. dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Mineral kalibrasyonu gömmelidir. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlarla hiçbir şekilde etkilenmez. Full ele-, elektronik, yani boş boru değildir. dört antenli, beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında kırk, define amaçlı da maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Hedef Dedektör biliyorsunuz kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz. Telefonlarım açık. Takılan bir şey olursa da alo deyin, buradan yardımcı oluruz. Şimdi bu ürünü nasıl temin ede-, edebilirsiniz? Buraya ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına vade farkı eklenmeden dört taksitli ve P T T kargo ile gönderirim. Şu şekilde kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Bir de Tayvan malı pointerimiz geldi. Tayvan malı pointerimizde beş ile on santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinliktir. Bu üründe ikili kombinasyon yapabilirsiniz. Yani bu ürün hediye değil. Cihazla beraber satılan bir üründür. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altın konumunda altınımızı açtık. Altınımız burada parlıyor. Gümüşümüz de burada. Şimdi bakın arkadaşlar, araziye çıktığınız zaman nasıl kullanacaksınız stabil bir şekilde onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani siz de araziye çıktığınız zaman böyle, şöyle, böyle değil. Şu şekilde tuttuğunuz zaman normal cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Ve verdiği gibi de üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde yönünü verdiğinde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüşü aldık. Gümüş konumunda da aynı. Tuttuğumuzda cihaz altını seçmedik. Yani gümüşü seçtiğimiz için altını es geçiyor. Gümüşün yönünü antenler onun yönünü veriyor. Ve üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa aynı stabil bir şekilde dönüyor. üç yüz altmış derece. Şimdi arkadaşlar cihazda ayrıyetten Kronos M F iki bin iki yüz modelinde, e, dere yatağı, kaya kasası ve su bulma özelliğine sahip. Yani suyu kırk metreye kadar define amaçlı da yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Yani bu kaya kasası dediğimiz, ya arazide bir bulunduğunuz noktada kayalar çok var ama işaretli olan kayada altın var mı yok mu? Kaya kasasını ayarlıyorsunuz. Cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor, bir sağ yapıyor, sol yapıyor.
Orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz, sağdan tutuyorsunuz, soldan tutuyorsunuz. Tam kayanın üzerine geldiğinde stabil bir şekilde üç yüz, üç yüz altmış derece döner. Ve nokta atışı burada olduğunu söyler. Ne yapıyoruz şimdi? Ondan sonra antenlerden derinlik tespitini alıyoruz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine gel, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir bom ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa en son bom on metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Suda da aynı, define amaçlı da aynı. Şimdi arkadaşlar yine söylüyorum, Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli alabilirsiniz. Kronos M F iki yüz modeli en son versiyonu, iki bin yirmi beş versiyonlu mükemmel bir cihazdır. Biliyorsunuz Kronos bir efsane, kendini ispatlamış. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz ve alan müşterilerin hepsi memnun. Yanında Tayvan malı Pointer. Bunu bu üründe satın alabilirsiniz. Yani yanında hediyeli. Bakın beş ile on santim derinliğe iniyor. P T T ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız, parasını verip alırsınız. Cihazı Türkçe kullanma kılavuzu. iki sene servis garantili. Mükemmel bir cihazdır. Telefonlarımızı söyleyelim. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Bakın arkadaşlar, boş boru değil, full elektronik. Yani düğmelerle, arka tarafında çevirmelerle falan değil. Cihazın normal pilini taktıktan sonra on off düğmesinden açıyorsunuz. Altın, gümüş ne arayacaksınız onu ayarlıyorsunuz. Ve arazide yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili, yüzde yüz Kronos M F iki yüzde defineyi bulursunuz. Şimdilik iyi günler.